Arkadaşlar bugün koronavirüsten nasıl kurtulabileceğimiz eşyaları tanıtacağım. Önce arkadaşlar maske. Maskemizi takıp evde kalmamız lazım. Dışarıya da gitmemiz lazım. Dışarıya giderken de bunu takmamız lazım. Dezenfektanımızı sıkacağız, takacağız, öyle dışarı çıkacağız. Dezenfektanımızı sıkmadan, maskemizi takmadan dışarıya gitmemeliyiz. Sosyal mesafemizi korumalıyız. Çünkü arkadaşlar simitçiye gidemiyoruz, sonra parka gidemiyoruz, sonra markete gidemiyoruz, sonra alışverişe gidemiyoruz. Her yere gidemiyoruz arkadaşlar. Çünkü korona var arkadaşlar. Koronadan kurtulmalıyız. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.